Emekli maaşı zam oranı ile ilgili sorular gündemde. iki bin yirmi dört yılına girmemize iki ay kala milyonlarca S S K, Bağkur ve memur emeklisi yeni zam oranını öğrenmek istiyor. Ocak ayının ilk günlerinde emekli maaşlarına yapılacak zam neticesinde iki bin yirmi dört yılında en düşük emekli maaşının ne kadar olacağı merak ediliyor. Çalışanların, emeklilerin, memurların, işverenlerin ve girişimcilerin sorunlarını kendi sorunları olarak gördüklerini belirten Bakan Vedat Işıkhan, çözülemez denilen başta E Y T gibi meseleleri bir bir çözüme kavuşturduklarını ifade etti. Enflasyonun olumsuz etkilerine karşı hem çalışanlara hem de işverenlere karşı kalkan olduklarını ifade eden Işıkhan, emeklilerimizin yüzünü daha da güldürecek yeni adımlarla tüm vatandaşlarımızı refaha ortak edeceğiz, dedi. iki bin yirmi üç yıl sonu yaklaşırken ekonomi yönetiminin gündemi ilk olarak asgari ücret olacak. Aralık sonunda yeni ücretin belirlenmesi sonrası sıra emekli maaşı ve memur zammı ile en düşük emekli maaşı düzenlemesine gelecek. En düşük emekli maaşı yılın içinde gerçekleşen artış neticesinde beş bin beş yüz T L'den yedi bin beş yüz T L seviyesine yükselmişti. Temmuz ayında kök maaşlar üzerinden gerçekleşen hesaplamalar sonrasında en düşük emekli maaşı yedi bin beş yüz T L olarak kaldığı için Ocak ayında yapılacak zam ile birlikte en düşük emekli maaşının ne kadar olacağı merak ediliyor. Bu kapsamda üç aylık enflasyon oranları ile emekli maaş zammı için hesaplamalar yapılırken en düşük emekli maaşı için de farklı oranlar gündeme geliyor. En düşük emekli maaşı ne kadar olacak? S S K, Bağkur ve emekli sandığı emeklilerinin maaş zammı Ocak ayının ilk günlerinde Türkiye İstatistik Kurumu'nun Aralık ayı enflasyon rakamlarını duyurmasının ardından netlik kazanacak. Aralık ayı enflasyon rakamlarının belli olması ile birlikte altı aylık enflasyon farkı ile emekli maaşları için hesaplamalar yapılacak. Aralık ayı enflasyon rakamları için emeklilerin bekleyişi devam ederken, farklı oranlar üzerinden hesaplamalar yapılıyor. Bu kapsamda, memur maaşlarının yüzde elliye yakın oranda artacağını Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan duyurmuştu. Emekli maaşlarına da yüzde kırk oranında zam yapılması durumunda en düşük emekli maaşı on bin beş yüz T L seviyesine yükselecek. yüzde ellilik bir artış hayata geçerse, en düşük emekli maaşı on bir bin iki yüz elli T L'ye çıkacak. Enflasyon öngörümüz yüzde yetmişlerde gerçekleştiği için ikinci altı aylık enflasyon farkı olarak S S K, Bağkur, memur emeklileri ve memurlara yüzde kırk iki ila kırk üç bandında bir enflasyon farkı çıkacaktır. Memur ve memur emeklileri için toplu sözleşme zammı ilave edilecektir. Memur ve memur emeklilerinin yüzde elli oranında zamlı maaş alacağı tahminler arasında yer alıyor. bir ila otuz bir Ekim iki bin yirmi üç arası herhangi bir tarihte, sosyal güvenlik destek primine tabi olanlar dahil, çalışması olanlar veya faaliyette bulunanlar ile yaşlılık aylığı almaktayken bu aylıkları kesilmeksizin ilgili düzenlemede sayılan işyerlerinde çalışanlar ödeme kapsamında olmayacak. Birden fazla dosyadan gelir ve aylık alanlara en fazla ödemeye imkan veren bir dosya üzerinden ödeme yapılacak.
Yersiz yapıldığı anlaşılan ödemeler, ilgilinin varsa almakta olduğu gelir veya aylıklarından yüzde yirmi beş oranında kesilerek, yoksa genel hükümlere göre geri alınacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Özbekistan'ın başkenti Taşkent'te Ekonomik İşbirliği Teşkilatı E İ T Liderler Zirvesi'ne katılımı ardından gazetecilerin sorularını yanıtladı. Konuşmasında dikkat çeken başlıklar asgari ücretliler, memur ve emekli zammı oldu. Asgari ücrete Cumhuriyet tarihinde yapılmamış oranda zam yaptık, emeklilerimizin maaşlarını artırdık ve onları daha da rahatlatacak çözümleri geliştirdik ve çok yakında uygulayacağız. Biliyorsunuz, emeklilerimizi kısa vadede rahatlatacak beş bin liralık ikramiye ödemelerini de bu ay içerisinde yapmayı planladık. Aldığımız tedbirlerle, yapacağımız ödemelerle emekli ve çalışanlarımızın yanında durduk, bundan sonra da durmaya devam edeceğiz. Asgari ücret konusunun kendi takvimi var, biliyorsunuz, işçilerimizi ara zamla rahatlatmıştık. Şimdi de işçi ve işveren kesimini bir araya getirip en makul çözümü bulacağımıza inanıyorum. Başkan Erdoğan, açıklamasında emeklilerimizi rahatlatacak yeni bir karar aldık, emeklilerimize bir defaya mahsus beş bin lira ödeme yapmayı kararlaştırdık, ifadelerini kullandı. Ek emekli ödeneği ödeme tarihi için şu sözler kaydedildi. Bütçemize toplam maliyeti altmış bir milyar lirayı geçen bu ödemeler Kasım ayının ilk yarısı itibariyle emeklilerimizin hesabına yatırılmış olacaktır. Yılbaşında emeklilerimizin durumunu yeniden gözden geçireceğiz. AK Parti Gaziantep İl Başkanlığı'nı ziyaret eden Bakan Vedat Işıkhan emekli maaşları hakkında açıklamada bulundu. Hafta başında Sayın Cumhurbaşkanımızın da duyurduğu üzere on iki virgül iki milyon emeklimizi kapsayan beş bin liralık ödememizin kararını açıkladık. İnşallah yılbaşı itibarıyla da maaşlarda yapılacak iyileştirmelere dair yeniden bir durum değerlendirmesi yaparak gereken adımları atacağız. Ben buradan bir kez daha hayırlı olsun diyorum, diye konuştu. Hazine ve Maliye Bakanlığı ile Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı S S K, Bağkur emekli zammı için çalışmalarına devam ediyor. Son durum Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek tarafından açıklandı. En düşük emekli maaşı Aralık iki bin yirmi ikide üç bin beş yüz, bugün yedi bin beş yüz T L, en düşük memur maaşı da yine manşet enflasyonun en az iki katı kadar arttı. Reel olarak bizim büyümemizin çok ötesinde toplumun tüm kesimlerine reel olarak çok büyük artışlar verdik. Önümüzdeki dönemde emeklilerimizi tabii ki önceliklendireceğiz ama enflasyonu tek haneye indireceksek gelirler politikamızın da buna uygun olması gerekiyor. Öteki türlü bir sarmala giriyorsunuz. Bu kısır döngüyü kırmamız lazım. Bu kısır döngüyü para politikasını rasyonelleştirerek mali politikası ile yapacağız. Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan'ın paylaştığı iki bin yirmi üç yılı enflasyon tahmini yüzde altmış beş olarak duyuruldu. Bu verilere göre altı aylık enflasyon beklentisi otuz yedi virgül yetmiş altı olacak.
Ocak zammı için enflasyon farkı verisi birikmeye devam ediyor. Son olarak Ekim enflasyonu belli oldu. Buna göre dört aylık enflasyon zammı ortaya çıktı. Yıl sonu beklentisiyle S S K, Bağkur emekli maaşı hesaplama işlemleri başladı. Buna göre refah payı hariç altı aylık S S K ve Bağkur emekli zammı yüzde otuz yedi virgül yetmiş altı olarak bekleniyor. Emekli maaşı zam oranı ile ilgili sorular gündemde. iki bin yirmi dört yılına girmemize iki ay kala milyonlarca S S K, Bağkur ve memur emeklisi yeni zam oranını öğrenmek istiyor. Ocak ayının ilk günlerinde emekli maaşlarına yapılacak zam neticesinde iki bin yirmi dört yılında en düşük emekli maaşının ne kadar olacağı merak ediliyor. Çalışanların, emeklilerin, memurların, işverenlerin ve girişimcilerin sorunlarını kendi sorunları olarak gördüklerini belirten Bakan Vedat Işıkhan, çözülemez denilen başta E Y T gibi meseleleri bir bir çözüme kavuşturduklarını ifade etti. Enflasyonun olumsuz etkilerine karşı hem çalışanlara hem de işverenlere karşı kalkan olduklarını ifade eden Işıkhan, emeklilerimizin yüzünü daha da güldürecek yeni adımlarla tüm vatandaşlarımızı refaha ortak edeceğiz, dedi. iki bin yirmi üç yıl sonu yaklaşırken ekonomi yönetiminin gündemi ilk olarak asgari ücret olacak. Aralık sonunda yeni ücretin belirlenmesi sonrası sıra emekli maaşı ve memur zammı ile en düşük emekli maaşı düzenlemesine gelecek. En düşük emekli maaşı yılın içinde gerçekleşen artış neticesinde beş bin beş yüz T L'den yedi bin beş yüz T L seviyesine yükselmişti. Temmuz ayında kök maaşlar üzerinden gerçekleşen hesaplamalar sonrasında en düşük emekli maaşı yedi bin beş yüz T L olarak kaldığı için Ocak ayında yapılacak zam ile birlikte en düşük emekli maaşının ne kadar olacağı merak ediliyor. Bu kapsamda üç aylık enflasyon oranları ile emekli maaş zammı için hesaplamalar yapılırken en düşük emekli maaşı için de farklı oranlar gündeme geliyor. En düşük emekli maaşı ne kadar olacak? S S K, Bağkur ve emekli sandığı emeklilerinin maaş zammı Ocak ayının ilk günlerinde Türkiye İstatistik Kurumu'nun Aralık ayı enflasyon rakamlarını duyurmasının ardından netlik kazanacak. Aralık ayı enflasyon rakamlarının belli olması ile birlikte altı aylık enflasyon farkı ile emekli maaşları için hesaplamalar yapılacak. Aralık ayı enflasyon rakamları için emeklilerin bekleyişi devam ederken, farklı oranlar üzerinden hesaplamalar yapılıyor. Bu kapsamda, memur maaşlarının yüzde elliye yakın oranda artacağını Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan duyurmuştu. Emekli maaşlarına da yüzde kırk oranında zam yapılması durumunda en düşük emekli maaşı on bin beş yüz T L seviyesine yükselecek. yüzde ellilik bir artış hayata geçerse, en düşük emekli maaşı on bir bin iki yüz elli T L'ye çıkacak.